Sevgili T V elli beş izleyicilerim, bu haftada tekrardan Hasan İpek'te Kuzey Işıkları'nda beraberiz. Hareketli bir haftayı geride bıraktık. Özellikle hafta sonu e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel Samsun'a geldi. Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleştirdiği miting gerçek, gerçekten çok görkemli ve kalabalıktı. Halkımız meydanı ve etrafını, ayrıca Bulvar Alışveriş Merkezi'nin e, önündeki meydanı dahi doldurmuştu. Bu kalabalığı görüp kalabalıkta istisar ettiğimizde şunu da, şu kanaate de vardım. Ee, özellikle AK Parti iktidarında ezilen emekliler ve mağdur olan insanlar Türkiye'nin kurucu gücü Cumhuriyet Halk Partisi'ne ne sahip çıkmış durumdalar. Tekrar ülkenin bu zor durumdan Cumhuriyet Halk Partisi'nin çıkartacağını düşünmekteler ee, diye değerlendiriyorum. Öyle bir görüntü vardı. Özellikle Sayın Genel Başkan konuşmasında bir saatin üzerinde bir konuşma yaptı ki etkileyici bir konuşmaydı. Ve konuşmada ülkenin bazı dış e, sorunlarından da bahsetti. Ve Gazze sorunundan, Filistin Kurtuluş Örgütü'nden ve peşine gelişen olaylardan, Gazze'ye İsrail'in saldırısından e, ve İsrail'den, Trump'tan bahsederek e, ülkemizi ne hale getirdiklerini, bunların egemenliklerinin ne ölçüde olduğunu anlatmaya çalıştı. Hatırlıyorsanız ben de bundan üç program önce e, aynı konuya değinmiş, yani Büyük Orta Doğu Projesi'nden de, ne değinmiştim ve bu gelişen olayları Büyük Orta Doğu Projesi'nden ayrı değerlendiremeyeceğimizi, bunların bir bağlantısı olduğundan bahsetmiştim. Sayın Genel Başkan da aynı noktaya temas etti. Ben de bu konuyu gerçekten önemsi-, önemsiyorum. Çünkü gerçekler mutlaka bir gün su yüzüne çıkacaktır. Gerçeklerin su yüzüne çıkmak gibi bir alışkanlığı vardır. Bunu tarihçiler ileride mutlaka ve mutlaka yazacaktır diyorum. Şimdi gelelim ikinci konumuza. İkinci konumuz, geçen haftaki konuda da bahsetmiştim. Ee, geçen hafta alt belediyelerin, ilçe belediyelerin faaliyet raporlarının görüşüldüğü e, haftaydı. Bu hafta ise Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin Nisan ayı gündeminin ve faaliyet raporu artı denetim raporunun görüşüldüğü haftaydı. E, denetim raporu ve faaliyet raporu Büyükşehir Belediyesi'nde tartışıldı, görüşüldü ve nihayetinde e, bir tartışma ortamı oluştu. Aslında bu tartışma ortamı demeyeceğim çünkü faaliyet raporları, denetim raporları e, mevcut belediyenin eksiklerini gösteren e, tartışmalardır. Ve belediye başkanı da bu eleştirilere, eksikliklere göre kendine bir yol haritası çizer. Aslında çok güzel bir alışkanlıktır bu. Ama maalesef işte belediye başkanlarımız eleştiriyi kabul etse diye değerlendiriyor. Şimdi de faaliyet raporundan ve denetim raporundan gördüğüm birkaç önemli konuya temas etmek istiyorum. Öncelikle asıl dikkat edici nokta şurası. Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin yirmi dört yılındaki gelirlerin toplamı dokuz milyar üç yüz milyon. Yine Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin yirmi dört yılında ödediği faiz gide, faiz gideri bir milyar sekiz yüz milyon. Oysa bu gider iki bin yirmi üç yılında dört yüz kırk altı milyon olarak gerçekleştirilmişti. Yani dört yüz kırk altı milyondan bir milyar sekiz yüz milyona çıkmış faiz gideri. Ve bu total gelirin, yani dokuz milyon üç yüz bini dikkate alırsak Büyükşehir Belediyesi'nin gelirini, total gelirin beşte birine tekabül etmektedir. Kısaca Samsun halkının parasının beşte biri faize gitmektedir. Buna en kısa sürede çözüm bulmak gerekir. Bu yürütülebilir bir şey değildir. Bu birincisi. Sonra ikinci olarak ilk üç ayda içerisinde, yani bir önceki dönemi kapsıyor burası. Yani Ocak, Şubat, Mart ayları içerisinde bir milyon bayrak alımı yapılmış yirmi milyon lira karşılığında. Ya bir milyon. Demek ki herkese bayrak dağıttılar kundaktaki çocuklara da. Öyle bir görüntü oluyor. Ama bu bayrak Türk bayrağı değil. Yanlış anlamayın. Keşke Türk bayrağı olsa. Çünkü ayrıca Türk bayrağı alımı da var. Ne, ne olduğu belli değil. Muhtemelen parti bayraklarından diye değerlendiriyoruz. Bu bizim tahminimiz. Elimizde veri yok. Ama Türk bayrağı yazmıyor. Ayrı bir Türk bayrağı alımı var. Bu bayrak alımı diye yazıyor. Onu özellikle vurgulamak, vurgulamak istedim. Yine e, Yalı Kafe'nin önüne yapılan, daha önce de bahsetmiş olduğumuz usulsüz yapılan ve şu anda mahkemede olup da mahkemede bilirkişi raporu olumlu geldi. Yani oranın usulsüz olduğunu söyledi bilirkişi raporu. Zaten şu anda Büyükşehir yetkililer de buranın kaldırılacağını kendileri beyan etmekteler. Bu usulsüz binanın için yüz yirmi bin lira karşılığında avize almışlar. Ben şimdi merak ediyorum. Bu avize bir yıldır bina yapılmadı, bitmedi. Bu avize bir yıldır nerede saklanıyor? Hala mevcutta duruyor mu? Ondan da tereddütüm yine vardır. Ayrıca e, yine yat limanının üst tarafına, yani batı tarafına e, bir otel projesi vardı. Bu mahkemeye taşındı biz ve vatandaşlar tarafından. Mahkeme iptal etmişti. Yine taşıdılar. En sonra bu mahkeme iptal ettikten sonra tekrar eski plan haklarına dönüldü. Buraya da bir proje yaptırmış, otel projesi için iki milyon dört yüz bin lira para ödenmiş. Yani bu para da şu anda çöpe gitmiş durumda. Bu paraya da yazıktır, günahtır diyorum. Ee, bunun dışında e, yine bir faaliyet raporu görüşülürken ben Sayın Başkan'a e, bu otel projesinin ve ayrıca makro marketin, eski makro marketin olduğu yerdeki alan sosyal tesis alanı yapılacağına dair faaliyet raporunda bilgilerin yazdığını, halbuki bu her ikisinin de kaldırıldığını, hatta otel yerinin iptal olduğunu, makro marketin yerinin ise satışa çıkartıldığını, bu da şunu göstermektedir ki faaliyet raporu hazırlanırken itinasız hazırlanmış Sayın Başkan diye söyledim. Bunda kötü bir şey yok. Ancak başkan buna nedense anlamadım. Biraz e, gerildi galiba. Konuyu farklı noktalara taşımaya çalıştı. Lafın başında da söylediğim gibi yani bu tür sözleri tabii ki bizler söyleyeceğiz. Başkanlar da dinleyecekler ve gerçekten ha demek ki burada yanlış yapılmış, ilgili bürokratları uyaracaklar. Bununla ilgili önlemleri alacaklar. Daha az hata yapılmasını sağlayacaklar. Bunlar bunlar aslı görevler aslında. Ama maalesef eleştiriye açık olmadıklarından kaynaklı e, sorunlar, bu tür sorunlar yaşıyoruz. Ben özellikle bütün belediye başkanlarımız için söylüyorum. Geçmişte de gördüm. Eleştiriye açık olmayan ve etrafındaki sadece onu öven insanlara kulak verirlerse mutlaka o koltuğu kaybediyorlar. Onun için ben bir sözü hatırlatmak istiyorum. Bir laf vardır. Şeyh uçmaz, müritleri uçar diye. Eğer o koltuğu kaptırmak istemiyorlarsa mutlaka belediye başkanları odalarına bu sözü bir köşesine, bir köşeye yazsınlar. Şeyh uçmaz, müritler uçurur diye. Bunu eğer odaların bir köşesine yazıp koyarlarsa, her gün de görürlerse mutlaka başarılı olurlar diye düşünüyorum. Ee, bunu da bu sözle sözlerimi kapatmak istiyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı iletmek istiyorum. Hoşça kalın.